Peter Levine'in Travmayı İyileştirmek
Altıncı aşama. Genişle.
sitesinde bulabilecek.
Nefesinize bakın. Merhaba. Sıra geldi beşinci aşamaya. Bugüne kadar sizlere derin nefes ve kalıyor, sıkışıp kalıyor.
Oynatma listelerinde travmayı iyileştirmek.
Dokuzuncu aşamaya geldik. Sayılı aşamalar kaldı artık bu serinin tamamlanması için. Çok heyecanlıyım. Kendimi çok iyi hissediyorum. Böyle boyumdan çok büyük bir işe kalkışmış olduğumu hissediyorum. Fakat çok da gururlanıyorum bunu yaptığım için. Dilerim herkese şifa olur. Bu aşamaları bir müddet devam ettirmek gerekiyor. Bedene bunu hatırlatmak gerekiyor. Travmaların biliyorsunuz bedenimizde artık bilimsel olarak kanıtlandı bu. Travmalar geliyor, bütün bedenimize konuyor. Beden kimyasını da değiştirdiği için bu kimyayla birlikte ne yapıyor? Yeni nesillere aktarılıyor. Travmalar işte yeni nesillere bu şekilde gidiyor. E ne yapacağız yani? Annenin hipertansiyonu vardı, onu aldığında travmasını <laughs> almayacaksın mı? Yok öyle bir şey. <laughs> Mi, yani mirastan şey gelirse güzel, tamam mı? Böyle mavi gözler, tatlı kalkış burunlar, çeneler işte ya da <laughs> ya da nedir, evler, arsalar falan. E borçları gelince yok, borçları kabul etmiyorum ben. Yok öyle bir şey. Ne yapacağız? Biz de kendi deneyimimizi yaşayacağız ve bu deneyimle neler başarabiliyoruz ona bakacağız. Yedinci aşamamızda vücut bizi savaşmaya hazırlamıştı. Fakat savaşamamıştık. Savaşamamanın o enerjisi sıkışmıştı. Sekizinci aşamada kaçmaya hazırlanmıştı vücut ama kaçamamıştık. Kaçmayı tamamladık. E, dokuzuncu aşamamızda nedir? Ne savaşabildiğimiz, ne kaçabildiğimiz, böyle çöküp kaldığımız o durumlar var ya. İşte o durumlarda vücudumuzu nasıl tekrar eski haline getiriyoruz? Deneyimleyeceğiz. Çökme hissini deneyimleyeceğiz. Sonra tekrar oradan doğrulma hissini deneyimleyeceğiz. Aslında bu beden dili dersleri alan, hiç psikolojiyle vesaireyle ilgisi olmadan sadece günlük Hatta, hatta işte iş hayatında, plaza hayatında sunumlar yaparken filan çok öğretilir insanlara. Bedenin nasıl durması gerektiği. İşte o güvenli, o Superman duruşu vardır ya böyle. Hafif ayaklar açık, kalça hizasında, omuzlar dik, omurga dik, eller belde. İşte bu bizim o gurur duyduğumuz aşamadır. Kendimle gurur duyuyorum. Kendimle gurur duyuyorum ne demek? Bende utanılacak hiçbir şey yok demek. Yani çökmeme gerek hiçbir şey yok demek. Ne zaman çöküyoruz? Utanç duyduğumuzda, suçluluk hissi duyduğumuzda. Bu beden olarak da çökmemizi sağlıyor. Şimdi bunu deneyimleyeceğiz. Nasıl mı? Hadi göstereyim size. Harekete ayakta başlayacağız. Gözlerinizi kapatın. Yine bir merkezlenin ve küçük düşürüldüğünüz, aşağılandığınız, suçlandığınız bir anınızı hatırlayın ve bedeninizi hissetmeye başlayın. Çöküş anına geçerken. Bakın ben bunları anlatırken bile gözlerim düştü hemen. Bir boynum yavaşça eğiliyor, omuzlarım düşüyor ve bedeninizi takip edin. Yavaşça gözlerinizin düştüğünü, boynunuzun büküldüğünü, omuzlarınızın göğsüne doğru böyle kaçtığını, karnınızın içeri doğru çektiğinizi ve yavaşça giderek gerçekten bir çöküşe geçtiğinizi göreceksiniz. O son noktada çökebildiğiniz o son noktaya kadar gidin. Ondan sonra gururlandığınız, kendinizi çok iyi hissettiğiniz bir anınıza gidin. Küçücük bile olsa ona gidin. Gidemiyorsanız bile gidiyormuş gibi yapın. <laughs> Sonra teker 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 böyle kalçalarınızın açıldığı, omurganızın yavaş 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 doğrulduğu ve yavaş yavaş yukarı kalktığınız ana gidin. Hadi yapalım birlikte. O son en dik olma halinde bile şunu hissedin. Sanki kafanızın böyle merkezden, o merkezin bağlantısı bütün omurlarınızdan, kalça leğen kemiğinizden, tabanlarınıza kadar giden bir ip var ve biri sizi böyle yukarıdan çekiyor. Böyle bu hisle, bu, bunu hissedin yani. Ve oradayken bir kendinize bakın. Anlatırken bile hey hey <laughs> oluyor insan gerçekten. O bedenin o dik duruş hali. Yani e, hislerle bedenin ve bedenle hissin ne kadar birbirleriyle böyle Kontak halinde olduğunu çok iyi hissettiren bir alıştırmadır. Çökmeyle ilgili önemli bir şey söyleyeceğim burada. Çökmeyle savaşmayın. Kendinizi çökmeye bırakın. Orayı bir deneyimleyin. Çökmeyeceğim, hayır, dimdik duracağım falan ya da yapamıyorum aa falan gibi değil de akışına bırakın. Çökmenin akışına bırakıp orada bir deneyimleyin kendinizi. Neler oluyor diye. Göğsünüze bakın, nefesinize bakın. Daralma, bunalma. Okey. Ve aynı şekilde böyle tık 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 yukarı doğru geçerken nasıl bir genişliyorum. Nasıl böyle göğsüm genişledi, kemiklerim birbirinden ayrıldı. Onu da deneyimlemeye izin verin.